Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün anlatacağım konu sizlere Koç Üniversitesi'nin e, uyguladığı Anadolu Bursiyeri programı. Ee, biliyorsunuz bu konularda e, biraz daha mümkün mertebe sizleri daha fazla bilgilendirmeye çalışıyorum. Ee, ve yani imkanları, fırsatları iyi değerlendirmenizi istiyorum. Yani ilerleyen zamanlarda normal bursluluk programları, normal işte e, burs nasıl olur, yurt nasıl olur onlarla ilgili bilgi vereceğim. E, yalnız onları sadece on ikinci sınıflara yaparız. Çünkü on birinci sınıfların çok bilmesine gerek yok. Onları da bir sonraki sene yaparız zaten. Allah sağlık sıhhat verdikten sonra. Şimdi Anadolu Bursiyeri programı nedir? Ee, Koç Üniversitesi'nin dediğim gibi başlattığı nitelikli eğitime, eğitimde fırsat eşitliği e, misyonu var. Yani fırsat eşitliği olmayan öğrencilerin e, ücretsiz bir şekilde okumalarını sağlayan bir program. Hem başarılı olacak hem e, fırsat eşitliği, imkan eşitliği olmayacak. Yani e, bu programın temel meselesi bu oluyor arkadaşlar. E, tamamen e, işte burslu kazan biliyorsunuz Koç Üniversitesi çok yüksek e, şeylerle kapatıyor. Yani sıralamalar inanılmaz yüksek sıralamalarla kapatıyor. İlk beş yüzde, ilk binde kapatıyor. E, fırsat eşitliğinden kaynaklı olarak yerleşememeniz halinde e, imkanlarınız olmamasından dolayı yerleşememenizi bunu e, dikkate alıyor ve ücretsiz bir şekilde e, okumanızı sağlayabiliyor Koç Üniversitesi. Tabii bunun yani e, ben yerleşemedim, beni al e, Koç Üniversitesi diyemiyorsun. E, haliyle bunun bir şartları var. E, onları değerlendirici konuşacağız. Şimdi program kapsamı nedir bu şeyde? E, öğrenim ücreti tamamen vermiyorsunuz. Öğrenim ücreti yok arkadaşlar. E, yurtlarda ücretsiz bir şekilde kalıyorsunuz. Normal e, Koç Üniversitesi'nin yurtlarında ücretsiz bir şekilde kalıyorsunuz. E, üç dört kişilik yurtlar. Ee, öğretim süresi boyunca ders kitabı e, ve diğer giderlerin karşılanması var. Ve her eğitim yılında on ay süreyle e, aylık cep harçlığı e, veriliyor sizlere. Yani e, A'dan Z'ye okumanızı sağlıyorlar. A'dan Z'ye kalmanızdan, işte ders kitabınızdan, tüm ihtiyaçlarınızdan, yani tümünü sağlıyorlar sizlere. E, amaç ne burada? Ee, Anadolu'da olan, ya işte imkanları olmayan ama başarılı olan öğrencilerin e, o başarılarını iyi bir şekilde değerlendirmek ve iyi bir yerlere gelmelerini sağlamak. Yani e, tıp e, biliyorsunuz Koç Üniversitesi tıp e, ilk e, elliden ilk yüzden alıyor. E, haliyle e, yani oraya yerleşemedin. Belli şartların vardı, belli imkansızlıkların vardı. Bundan dolayı yerleşemedin. Sana böyle bir fırsat tanıyor. Beni, e, senin şartların, imkanların yoktu. Ben sana böyle bir fırsat tanıyorum diyor.
Nedir bu şartlar? Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaları gerekiyor. Eğitim ücretini ödemekle kısıtlı imkanlara sahip olmaları gerekiyor. En önemli şeylerden biri bu. Yani sen o eğitim ücreti ödemekte kısıtlı değilsin, imkanların var. Yani seni almıyor tabii ki. Ama başvuruda problem var mı? Hayır, burada başvuruda problem yok. Ee, başvuru sırasında lise son sınıf öğrencisi olmaları ve insanlık birikimin ışığı altında ülkemize, dünyaya katkı sağlama amacı bulunan sorumluluk bilincine sahip birey olmaları beklenmektedir diyor. Ee, lise son sınıf öğrencileri, e, bilmiyorum diğer arkadaşlar katıldı mı? Bunu kaçırmış olabilirim. Rümeysa katılmış. Ee, son sınıf öğrencileri e, şartı varmış. Bunu kaçırmışım. Nedense hepsini okudum ama dikkatimden kaçmış. Ee, üniversiteye giriş sınavında ilgili puan türünde Koç Üniversitesi'ne yerleşebilecek başarı sıralamasına sahip olmaları beklenir. Yani şöyle söyleyeyim. E, ücretli veyahut yüzde elli burslu olarak yerleşebilecek e, sıralamaya sahip olman gerekiyor. Nasıl diye, diyelim mesela? E, birazdan bakacağız Koç Üniversitesi'nin sıralamalarına zaten. E, si, senin sıralama e, sıralaman işte diyelim ki otuz beş binde ama Koç Üniversitesi e, ücretlisi be, yani yirmi bin alıyor. Yerleşemezsin. Oraya yerleşme şansın yok. İmkansız. Ondan dolayı e, tabii ki de o Koç Üniversitesi'nin e, sıralamasına yerleşebilecek bir şeyin olması gerekiyor. İmkanın olması gerekiyor. Tabii bu da YÖK'ün en şeylerinden, şartlarından biri. E, ve orta öğretim diploma notu en az dört veya beş olanlar adaylar öncelikli olarak değerlendirilir. Yani böyle çok bir şart yok. İlla benim dört ortalamam var, beş ortalamam var, işte e, yüz üzerinden yüz ortalamam var ya da işte şey varsa. Yani öncelikli olarak değerlendirilir ama illa bu şart yoktur. Başvuru süreci nasıl oluyor? Birazdan e, göstereceğim sizlere. Başvuru formu internet sayfası üzerinden e, doldurulması gerekiyor. E, ilgili belgeleri e, bulmanız gerekiyor, çıkarmanız gerekiyor. Onlara bakacağız zaten birazdan. E, son başvuru tarihine kadar, yani Haziran'ın otuz birine kadar devam ediyor son başvurular. E, o zamana kadar başvurularınızı iletebiliyorsunuz internet üzerinden. Ee, Anadolu Bursiyeri programını e, işte sınava girdiniz, sınav e, bitti, Y K S açıklandı. on iki saat içerisinde sınav sonuçlarını girmeniz gerekiyor. Yani sınava şeye yerleşebilecek seviyede misiniz, değil misiniz? Ona göre değerlendirme değerlendirmeye alıyorlar sizleri. Ee, Sonuç belge, sonuç belgesini sisteme giriyorsunuz. E, aday öğrencilerin gönderdiği dosyalar gizli olarak tutuluyor. E, bunlar Koç Üniversitesi tarafından saklanıyor ve değerlendirmeye tabi tutuluyor. Şimdi ön eleme oluyor. Ön elemeyi geçtikten sonra e, seyahat ve konaklama ücreti Koç Üniversitesi'ne ait olmak üzere e, yirmi dört saatlik bir sizi oraya davet ediyorlar. yirmi dört saat orada sizi misafir ediyorlar. E, mülakat e, mülakat alıyorlar sizleri ve mülakatı geçtikten sonra e, bu bursu kazanıyorsunuz veyahut e, kazanamıyorsunuz. Bu şekilde bir sonuç oluyor. E, programa yapılan başvurularla ilgili olarak iletişim e-posta üzerinden e, yürütüldüğü için e, e-postanızın güncel olması gerekiyor arkadaşlar. E, güncel bir e-posta tabii ki önemli. Ne e, gerekiyor belgeler olarak? Öğretim, orta öğretim başarısını gösterir belge. Hocam biz daha mezun olmadık ki nasıl olacak diyor, diyebilirsiniz. dokuzuncu sınıftan e, on ikinci sınıfın ikinci dönemini kapsayacak şekilde. Hocam biz daha on ikinci sınıfın ikinci döneminde daha bitirmedik diyorsunuz. Mart'ın yirmi altısında birinci dönem kapanacak arkadaşlar. Birinci dönem kapandığı için orada notlarınız verilmiş olacak, her şeyiniz tamamlanmış olacak. Haliyle de e, Mart'ın yirmi altısından sonra yani yirmi sekiz yirmi dokuz gibi bu başvuru yapabilirsiniz. E, iki adet referans mektubu. Referans mektubunun birisini e, ben yazıyorum. Rehber öğretmen yazıyor. E, ikinci, diğerinde e, sizin adını verdiğiniz bir e, öğretmeniniz yazıyor. Branş öğretmeniniz yazıyor. E, siz adını siz veriyorsunuz. Telefon numarasını, mail adresini siz veriyorsunuz. E, size yazdırmıyorlar. Yani sizin sisteminizde yazdırmıyorlar. Bize mail olarak geliyor. Bizden e, değerlendirme istiyorlar. Yani belli sorularla, artık hangi sorular var bilmiyorum. Vukuatlı nüfus kayıt örneği, adli sicil kaydı. E, bunların hepsi E-Devlet'te var arkadaşlar. Onlarda sıkıntı yok. Hepsini E-Devlet'ten çıkarabiliyorsunuz. Ailenin gelir durumunu gösterir belge. E, anne babanın üzerinde olan taşınmazlar. E, bunlar önemli. E, çalışmayan, geliri olmayan varsa işte Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bunu kanıtlayan e, belge istiyorlar. E, sınav sonuçları açıklandıktan sonraki e, şeyde o e, ekran görüntüsünü istiyorlar. Sonuç, sonucun ekran görüntüsünü istiyorlar. E, böyle bir belge süreci var. Kompozisyon konusu şu, e, bize hikayeni anlat e, diye, dünün, bugünün ve yarının olarak. Burada biraz e, yani en önemli kısımlardan biri kompozisyon arkadaşlar. E, ama böyle e, sanatsal bir kompozisyon değil. Yani o aklınızda sanatsal bir kompozisyon olarak geçmesin. Yani kendinizi anlatacaksınız ama düzgün cümlelerle, düzgün şeylerle kuracaksınız. Aha, ya birisinden yardım alabilir miyim? Sizi sizden daha iyi tanıyan yoktur. Ha, fikrini sorarsınız, şey yaparsınız tabii ki. E sadece dil bilgisi kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor. Ama böyle e, üst düzey bir e, edebi metin istemiyorlar sizden. Aklınızda bulunsun yani üst düzey bir edebi metin, hayır öyle bir aklınıza bir şey gelmez.
Ee, ne oluyor? Ele, ön eleme geçtikten sonra e, seyahat ve konaklama az önce söylediğim gibi e, mülakatsa alıyorlar. Mülakatta duruma göre eleniyorsunuz veyahut şey yapıyor. Şimdi başvuru sürecini e, göstermek istiyorum. Ne var? Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir e, ekran geliyor sizin karşınızda. Anadolu Bursiyeri başvuru formu diye. Ee, burada işte bilgilendirmeler var. Hangi şeyler var, hangi belgeler var. Bu hani onları az önce söyledim zaten sizlere. Ee, burada e, şey de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki bir yerde takıldınız. E, bilmiyorsunuz o bilgiyi. Kaydet ve devam, daha sonra devam et tuşuna bas, basıp oradaki bilgileri girdikten sonra e, devam edebiliyorsunuz. Sonraki e, şeye geçiyoruz. Burada şuna e, aydınlatma metni olarak şey yapıyor. Taahhütnameyi onaylamanız gerekiyor. Taahhütnameyi iyi okuyun arkadaşlar. E, durumunuzu ona göre şey yapıyorsunuz. E, burada taahhütnameyi iyi okumanız gerekiyor. Arkadaşlar burada adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, e, doğum yeriniz, cinsiyetiniz, işte ev adresi, açık ev adresi, e, kayıtlı olduğunuz dil yani gibi zaten burada standart şeyler var. E, mezun olduğunuz lisenin adı diyor, mezun olacağınız lisenin adı olarak yazabilirsiniz. Burada e, işte lise müdürünün adını, soyadını yazıyorsunuz. E, benim adımı, soyadını, e, benim telefon numaramı, e, güncel liste e, not ortalaması olarak yazıyorsunuz. Not ortalamasını size belge olarak da isteyecekler zaten, belgeler olarak. E, onu e, şeyden çıkarabiliyorsunuz, e-okuldan çıkarabiliyorsunuz ama güncel or- not ortalamasını girebiliyorsunuz. E, lise mezuniyet yılı herhalde bu normal şeyde e, mezunları da alabilirler. Yani başvurmaktan zarar gelmez. Yani en azından başvurursun. Yani hiçbir sıkıntı olmaz. Lise mezuniyet yılını giriyorsunuz. Burada zaten yıl olarak iki bin yirmi biri işaretlemeniz gerekiyor. Lise sürecinde burs aldınız mı? Ee, burs almış olmanızın dezavantajı yok. Burs almış olmanızın şöyle bir avantajı var. Ee, devlet bursu aldıysanız ekonomik şartları zaten sağlayamadığınız anlamına geliyor. Yani o, o da bir e, belgedir, öyle söyleyeyim. Ee, sosyal ve sportif faaliyetlere nelere katıldınız? Yani ya aklınıza gelen, ya hocam işte bir e, turnuva vardı, maç turnuvası vardı okulda, onu yazsam olur mu? Olur yani, problem değil. Ama işte bir lisansınız vardır, şeyiniz vardır, onlar daha önemlidir. Ee, Okul içerisinde elde ettiğiniz başarılar, işte TÜBİTAK'ta bir başarı elde etmişsinizdir, e, işte farklı alanlarda bir başarı elde etmişsinizdir. Bunları yazabilirsiniz. Hobilerinizi e, yazabilirsiniz. Arkadaşlar hobilerinizin olması şart değil ama e, olursa ya varsa yazmanız önemlidir. E, şimdi burada bölüm seçiyorsunuz. Hangi alanda e, te, istiyorsunuz, hangi alanı okumak istiyorsunuz diye seçiyorsunuz. Burada bir açalım bakalım hangi alanlar var. Arkeoloji var, bilgisayar mühendisliği, ekonomi, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği, e, felsefe, fizik, hukuk, işletme, e, karşılaştırmalı edebiyat. E, şu gördüğünüz bölümlerden tıp genellikle tercih edilenlerden biri oluyor. İkinci alan olarak da seçebiliyorsunuz. Bu ikinci alan anladığım kadarıyla e, zorunlu değil. Yani bir alanı seçtiniz. Yani ikinci, yani nasıl diyeyim işte e, birini e, bilgisayar mühendisliğini seçtiniz. Diğerini ne, ne olabilir? Makine mühendisliğini seçtiniz. Bu olabilir yani ama mesela birini bilgisayar mühendisliğini seçtin de diğerini hukuk seçtin. Yani e, biraz abes kaçabilir. Ailevi bilgileri dolduruyorsunuz arkadaşlar. Burada e, normal standart bizim okulda yaptığımız e, şeyler. Oturduğu ev nedir? E, biliyorsunuz öğrenci bilgi formu uyguladım. Bunların hepsi var sizde. Şu bilgileri e, giriyorsunuz arkadaşlar. Ailenizin adına tescillenmiş ka- kaç tane araç var? Yani e, yoksa direkt sıfır olarak giriyorsunuz. Yani aile üzerinde şey yoksa e, işte anne baba üzerinde hangi e, mal varlıkları var? Onları şey yapıyorsunuz. Hanenize giren toplam yıllık gelir nedir? Lütfen kredi borçları, kira, okul masrafları ve benzeri giderleri düşmeden belirtiniz diyor. Yani e, bu e, verileri düşmeden belirteceksin. Tabii ki onları e, şey yapacaksın. Yani ona göre değerlendirecekler. E, maddi durumu detaylı olarak açıklayacaksın. Eğer ailenizin hiç geliri yoksa lütfen geçim, geçiminizi nasıl sağladığınızı anlatınız. Yani e, bir ekstra bir geliri yoktur ama nedir? Köyde e, ekim yapıyordur, bir şey yapıyordur. İşte oradan işte bir iki tane hayvanı vardır. Onlara idare ediyorlar e, tarzında bir şey yapabilirsin. Yani köyde bir tane evimiz var, kendimize ait diyelim ki. Hani onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki burada kaldınız, yani devam edemiyorsunuz ya da işte aklınıza bir şey gelmiyor. Kaydet ve devam et tuşundan e, kaydedebiliyorsunuz bağlantılı şeyinde.
Ee, evde siz dahil kaç kişi yaşıyor? Ee, yani yurtta kalıyor olabilirsiniz ama yani işte normal evdeki süreci de yani anlatmanızı istiyorlar tabii ki. Ee, diyelim ki evinizde yaşayan dede nene varsa onların da bilgisini yazıyorsunuz. Arkadaşlar kompozisyon burada. Şimdi şöyle bir şey. <clears throat> E, kompozisyonda normal Word olarak değerlendirebilir miyiz? Biraz Word e, şeyinde değil. E, şunu tavsiye ederim. Word'de yazın. Buraya kopyalayın. Yani daha mantıklı olacaktır. En az iki bin karakter, en çok da dört bin karakterden oluşan bir kompozisyon olması gerekiyor. Ee, üstü veyahut altı kabul edilmiyor. Ee, bir engeliniz varsa bu bir e, yani önemli bir e, şeydir. Onu belirtmeniz gerekiyor. Ama sağlık raporu isterler arkadaşlar. Yani bedensel bir engelim var işte e, ama bir sağlık raporun yoksa tabii ki bunu belgelendirmelerini isterler. Bilginiz olsun. E, takip altında bir rahatsızlığınız var mı e, şeklinde. E, bugüne kadar bir işte çalıştınız mı? İşte A, A'dan Z'ye bir bilgilendirme istiyorlar arkadaşlar sizden. Şimdi referans e, referanslar birisi biz oluyoruz arkadaşlar. E, bu referansın adını soyadını işte birini beni yazıyorsunuz, birini de e, okulda bulunan sizi iyi tanıyan bir öğretmeni yazıyorsunuz, yazıyorsunuz ya da iyi tanıyan bir öğretmen yoksa da e, yani öğretmene söylersiniz, hocam benim hakkımda e, şey yazar mısınız diye. E, muhtemelen yazacaktır. Bir problem olmaz. Ama e, şunu söyleyeyim, e, yani neyse onu yazarım. E, hocam ben, beni şöyle tanıtın diye yazarsanız e, yazmam, bilginiz olsun yani. Neysenin onu yazarım yani. Şimdi e, orta öğretim başarı, yani önemli olan kısmı bu. E, genel olarak önceden dosyaları şeyle istiyorlardı. P T T ile istiyorlardı. Şimdi sistem değişti. Buraya yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar dosyaları. E, onun için e, çok zor değil. E, trans, orta öğretim başarısını gösterici belge e, bir transkript şeklinde olabilir. Bunu da okuldan alabilirsiniz. İmzalı bir şekilde okuldan alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani e-okulda nasıl çıkıyor onu bilmiyorum. E, orta öğretim süresince varsa alınan bursun kapsamına ve sürecine ilişkin belge. Ne kadar aldınız, ne, kaç ay aldınız, nasıl aldınız, kaç lira aldınız tarzında. E, sosyal faaliyetler ve edindiğiniz başarılarla ilgili e, varsa, öyle bir belge varsa onu belgelendiriyorsunuz. Nüfus kayıt bilgileri, e, işte bunların hepsini E-Devlet'ten alabilirsiniz arkadaşlar. Yani T C kimlik numarası, e, nüfus cüzdanı, bunun fotoğrafını çekip yükleyebiliyorsunuz. E, tüm aile fertlerinin gösterildiği vukuatlı nüfus kayıt örneği, e, Ni eklemeniz gerekiyor. Ailenin maddi durumunu gösterir belge, e, bayağı bayağı belge var. Bu belgelerin hepsini tamamlamanız gerekiyor. Dikkat edin bakın, e, bayağı bir belge var. Bu belgelerin hepsini tamamlamanız gerekiyor. Yani yoksa mesela annenin üzerine bir kayıtlı bir araç yok. Yani yok zaten. Yoksa yok. Yani bir, bir şey eklemene gerek yok arkadaşım. Evet, e, başvuruyu tamamla e, kısmına geldikten sonra formu tamamla diyorsunuz. Formu tamamla dedikten sonra formunuz e, yerine ulaşıyor. E, bilginiz olsun. Yani önemli bir e, çalışma. Hocam şunu diyebilirsiniz, bu yani değirmenin suyu nereden geliyor diye. Şimdi Koç Üniversitesi e, Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden biri. E, ve en iyi bir yerden baktığın zaman en iyi üniversitelerinden biri. Sayılı üniversitelerinden biri. Hatta e, belli şeylerde, şartlarda en çok tercih edilen, en çok şey yapılan öyle üniversitelerde. Ve e, buradan mezun olan öğrencilerin iş imkanları daha fazla oluyor, daha iyi oluyor. E, neticede Koç Üniversitesi'ni kazanmış bir öğrenci ise e, bunda bir şey vardır modu oluyor. Bir de haliyle bu e, staj imkanlarınız daha iyi oluyor. E, bir sürü tanıdıkları var, bir sürü şey var. E, ayrıca bu bursları sağlayan genellikle büyük şirketler oluyor. Yani diyelim ki ne oluyor? Arçelik sağlıyor. Yani diyelim ki Beko sağlıyor. Diyelim ki e, işte bankanın biri, Halk Bankası, işte bir, yani herhangi bir şey, yani aklınıza ne geliyorsa bankanın biri sağlıyor. Burada üniversitelerin kendilerine ayırdıkları kaynakları var arkadaşlar. Ee, üniversitenin kendi, yani pardon, e, bu şirketlerin kendilerine ayırdıkları kaynaklar var. E, bu kaynakları iyi bir şekilde e, değerlendirmek için, işte vakıf e, sürecinde değerlendirmek için kullanıyorlar. Haliyle de bu tarz şeylere e, genellikle e, dahil oluyorlar. Yani güzel bir çalışma. E, yani tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere de on ikinci sınıf yok. Evet, var mı sorunuz?